Suriye Devlet Başkanı Beşar Esad ve müttefikleri Lazkiye'nin Türkiye sınırındaki köylerini bombaladı. Amaç İdlib'i ele geçirip Halep'i kuşatma altına almak. Halep Öncüpınar bağlantısı tamamen kesilince binlerce Suriyeli Türkiye'ye doğru harekete geçti, sınıra dayandı. Türkiye kontrollü olarak mültecileri kabul etmeye başladı.
PUTİN ve Esed'in korkunç Halep planı yine binlerce Suriyeliyi yollara düşürdü. Katliamdan kaçanlar Türkiye'ye sığınıyor. Rusya'nın hava saldırıları, İran'ın milis desteğiyle ilerleyişine devam eden Esed rejimi, Nubul ve Zehra köylerini ele geçirerek muhaliflerin yardım yolunu kesmesinin ardından gözünü İdlib'e dikti. Bu görüntülerde Rus uçaklarının İdlib'de yaptığı son katliama ait. Rejim, İdlib'i de ele geçirerek muhaliflerin başkenti konumundaki Halep'i düşürüp yirmi beş Şubat'a ertelenen Cenevre görüşmeleri öncesi Suriye muhalefetine son darbeyi vurmayı planlıyor. Esed güçleri aynı zamanda Lazkiye kırsalındaki Türkmen Dağı ve Cebel Ekrat bölgelerine yoğun top ve füze atışı yapıyor.
La ilahe illallah.
Birleşmiş Milletler öncülüğünde gerçekleşen ve muhaliflerin şartlarını yerine getirmeyen Esed rejimiyle gittikçe artan Rus saldırıları nedeniyle sonuç alınamayıp ertelenen müzakereler öncesi korkunç bir plan yapılıyor. Esed rejimi, Rusya, İran ve Hizbullah ittifakı bölgede muhalifleri aciz bırakmak ve talepte bulunamayacak hale getirmek için birçok noktadan aynı anda saldırıyor. Halep'i kuşatma altına alan ittifak, Lazkiye'den İdlib ve Halep koridorunda ilerleyerek muhalifleri bir alanda sıkıştırmak istiyor. Bu sırada Afrin'in doğusunda da terör örgütü P Y D'nin muhaliflerin elinde bulunan Azez'e, oradan da Cerablus'a ilerletilmesi isteniyor. Suriye ordusunun Rus savaş uçaklarının desteğiyle başlattığı saldırının ardından Halep ve köylerindeki evlerini terk ederek Türkiye'ye gelmeye başlayan binlerce Suriyeli Babel Selam sınır kapısına geldi. Halep ve Azez'den kaçan binlerce Suriyeli sınırımıza yığılıyor. Başbakanlık Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı, Halep'e düzenlenen hava saldırısından kaçan Suriyeliler için AFAD Nüfus Hareketi Yönetim Sistemi hazır hale getirildiğini açıkladı.
Yani Babel Selam sınır kapısındaki Suriyelilerin parmak izi ve kimlik bilgileri alınmadan hiçbir şekilde Türkiye'ye sokulmayacak. Bu sistem daha önce Kobani'den üç günde gelen iki yüz bin kişinin sorunsuz şekilde Türkiye'ye kabul edilmesini sağlamıştı. Uluslararası prosedürlere göre silahtan arındırma, acil su ve gıda yardımı, detaylı arama, sağlık taraması, biyometrik kayıt ve barınma alanlarına transferi içeren süreç için hazırlıklar tamamlandı. Bu arada El Nusra üyesi olduğu iddia edilen iki kişi Suriye'den Hatay'a geçmek isterken yakalandı. Uyrukları ve kimlikleri açıklanmayan şüphelilerin üzerlerinden bir tabanca, üç cep telefonuyla bir pasaport ele geçirildi.